Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgi Masalı kanalı sizler için çok sevdiğimiz Hande Erçel'den yeni bir paylaşımla geldi arkadaşlar. Her daim güzelliğiyle göz okşayan başarılı ve çok sevdiğimiz oyuncumuzun yeni ve muhteşem görüntülerini, en özel karelerini sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler ve yeni paylaşımların devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.